Batman'da en güzel gezilecek yerler neresidir?
Malabadi Köprüsü var, Hasankeyf, Esentepe, İki Köprü, Sason, Kozluk.
Batman'da gezilecek güzel yer yoktur, her yer betondur.
Batman'da gezebilecek yerlerin önemi yok. Batman insanları güzel. O insanlarla takıldığınız müddetçe güzel yerlere, güzel şeylere ana edinmiş olabilirsiniz.
Vallahi abi Batman'ın her yeri güzeldir. Yalnız şimdi gelsen bir kapıyı çalsan dersen ez birçime, yani ben açım, direkt ben seni içeriye alırlar, yemek verirler.
En güzel yer İloh Mahallesi'dir. Çünkü İloh Mahallesi Batman'ın ilk yerleşim yerlerinden olan bir mahalledir.
Bence güzel yer yok ama Hasankeyf güzeldir.
Batman'da gezilecek en güzel yerler neresidir?
Şimdi Batman'ın biliyorsunuz tarihi açısından her tarafı güzeldir bana sorarsanız. Özellikle insanların tercih edebileceği tabii ki eski Hasankeyf diyelim. İkincisi olarak Malabadi Köprüsü'nü kesinlikle tavsiye ediyorum. Malabadi Köprüsü. Sonra gezilebilecek en güzel yerlerden Veysel Karani Türbesi'ni kesinlikle buraya gelen herkese tavsiye ediyorum. Yani vakti olan insanların Veysel Karani'ye kesinlikle uğramaları bana göre şarttır diyebilirim yani.
Vallahi abi Batman'ın her yeri güzeldir. Yalnız şimdi gelsen bir kapıyı çalsan dersen ez birçime, yani ben açım, direkt ben seni içeriye alırlar, yemek verirler. Çok misafirperver bir geleneklerimiz, örf adetlerimizden beri bu böyle sürüyor. Yani Hasankeyf var. Yani herkesin verdiği cevaplar aslında bunlar.
Malabadi Köprüsü var, Hasankeyf, Esentepe, İki Köprü, Sason, Kozluk. Hani öyle gezilecek yerler var. Mesela Batman Park var, Wortmar, Atatürk Parkı. Yani buralar güzeldir.
Teşekkür ediyoruz.
Batman'da gezilecek en güzel yerler neresidir?
Hasankeyf, Angebire, dört mevsim bitti.
Var mı başka bildiğin güzel yerler?
Başka yok abi.
Hasankeyf, Engebiri, Hasan Tepesi, Gülistan Caddesi, Sanat Sokağı, gezecek yerleri var. Hasankeyf'e herkese tavsiye ederim yani görmeleri için, gelmeleri için.
Dera en hoş Hasankeyf'e, Kozluk Engebir'e, Sasun Sevka'ya, dört mevsime başka tine evin.
Batman'da gezilecek en güzel yerler abi ben tam hani burada yaşamadığım için fazla bilmiyorum ama duyduğuma göre hani dört mevsim bahar varmış. Hasankeyf, işte Beyaz Suyu duydum ama Beyaz Su Mardin'de kalıyor bildiğim kadarıyla. Yani fazla bilmiyorum abi burada gezecek yerleri.
Batman'da gezilecek en güzel yerler neresidir?
En güzel yer İloh Mahallesi'dir. Çünkü İloh Mahallesi Batman'ın ilk yerleşim yerlerinden olan bir mahalledir. Ondan sonra Hasankeyf'tir, ondan sonra Kozluk'tur. Batman'ın her tarafı güzeldir. Neresine gitsen bir ayrı güzeldir yani.
Dera en hoş Heskîfê ye û Kozluk Lewkê Engebîrê ye, Sason Sêvegê ye û Serê Xîrê ye dört mevsim. Van derê başka ti dertine.
Valla kardeşim bu Sason tarafında o dağlık bölgelerde güzel yerler vardır. Artı bu Hasankeyf sular altında kalmadan önce orası da güzeldi. Ama şu anda sular altında kaldığı için böyle pek bir şey kalmamış.
Yani Batman'ı sorarsan Batman betonlaşmış bir kenttir. Denizi de yok, suyu da yok. Ama maalesef kiralar böyle uçmuş, sanki deniz görüyor. Antalya'dır, sahildir, öyle bir şey var. Bir de insanlara güzel yer dediği zaman ben biraz önce de şahit oldum bu işe. Arkadaşlar şunu anlıyor. Diyarbakır Caddesi ne var Diyarbakır Caddesi'nde? Bence insanlar yozlaşmış. Açık saçıktır. Yani bunun gezilecek bir tarafı yok. Diyarbakır Caddesi öyle, Gülistan Caddesi öyle. Ben 45 senedir Batman'dayım. Yani diyebilirim ki doğma büyümem Batmanlıyım ben. Ama yani maalesef Batman'ın öyle bir doğa harikası, böyle güzel bir gezilecek yeri falan ben göremiyorum şahsen. Ama yani insanlar tabii herkesin kendine göre değişiyor. Mesela adam neyine göre güzellik? Doğa mı? Dinlenecek yer mi? Ha, bizim bir tane Beşeri tarafında bu mesire alanı yapılmış. Daha yeni yeni bazı projeler diyor yapılacak bu çay kenarında. O şekil yani eğer faaliyete geçirilse.
Batman'da gezilecek güzel yer yoktur. Her yer betondur.
Batman'da gezebilecek yerlerin önemi yok. Batman insanları güzel. O insanlarla takıldığınız müddetçe güzel yerlere, güzel şeylere ana edinmiş olabilirsiniz.
Valla Batman'da gezilecek yerler bence güzel yer yok. Ama Hasankeyf güzeldir. Hasankeyf tarihi yerler, güzel yerler var.
En güzel yerler Hasankeyf, Gülistan Caddesi. O kadar.
Abi Esentepe güzeldir. Diyarbakır Caddesi güzeldir. Bir de Gülistan Caddesi güzeldir. Başka yok.
Peki Batman'ın dışındaki ilçelerde?
Hasankeyf. En güzeli Hasankeyf şu an. Diğer şeyler güzeldir. Yani ya bir Sason güzeldir o kadar. Başka yok.
Açıkça söylemek gerekirse Batman'da gezilip görülecek çok yer var. Atatürk Parkı'ndan tutsak hani bu yeni yapılan birkaç yerler var. Sanat Sokağı'nın düzeltilmesi, Sağlıklı Yaşam Parkı desek. Hani gezilecek çok yerler var. Ayrıyeten Batman'ın insanı da çok değerli insanlar. Hani her konuda Batman güzel bir yer diyelim.
Buradan şehir dışından gelenlere tavsiye ettiğiniz Batman'ın dışındaki yerler var mı?
Açıkçası Hasankeyf 3 yol var orası. Bir yere gitmiştik geçen sene. Çok güzel bir yer. Hani aynı Angebire gibi. Angebire de var açıkça söylemek gerekirse Kozluk'ta. O da güzel. Ayrıyeten Hasankeyf'in şu an sadece eski tarihi şeyler fazla kalmadı ama güzel yerler de var orada da.